Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugün size çok mutlu bir haberim var. Sevindirici. İşte Brawl Talk geliyor. Bakın yirmi dört saat sonra yayında diyor. Yani yarın saat altıda de ve benim dediğim doğru çıktı gerçekten. yirmi dokuz Ekim veya yirmi iki Ekim dedim. Ben yirmi dokuz Ekim'de tahmin ediyordum çünkü yani bilmiyorum, öyle düşündüm ama öyle olmadı. Yani ben yüksek ihtimalle yirmi dokuz Ekim'de bekliyordum. yirmi iki Ekim dedim ama yirmi iki Ekim'de o kadar fazla beklemiyordum. Büyük ihtimalle yirmi dokuz gelecek dedim. Şimdi bazı kişiler yorumlara hani yirmi dokuz lan geri zekalı, al işte yirmi ikide geldi falan filan, bir daha bana inanmazlar falan diye çekiyorum bu videoyu. Yani ben öyle bekliyordum yani. Ben nereden bileyim Brawl Talk ne zaman gelecek yani. Ben sadece tahminimi söylüyorum. Bana göre yirmi dokuz Ekim'de geleceğini bekliyordum ama yirmi iki Ekim'de de gelebilir demiştim. Daha düşük bir ihtimalle ama böyle de oldu işte. Bu da kısa bir videoydu. Bunu, bunu ne zaman yollarım? Bu bir saat önce yollarım. Yarın, yarın yollarım ben bu videoyu. Hadi hoşça kalın. Bakın işte Brawl Talk. Bakın ne yazıyor? Brawl Stars, Brawl Talk, Gears, Rework, Shield Brawler. Şimdi biz bunu çeviriye yazacağız. Ne yazıyordu? Brawl Stars, Brawl Talk, Gears, Rework, Shield Brawler. Bekle, hemen bunu yazalım. Evet arkadaşlar, çeviriye yazdım, böyle dedi. Brawl Stars, Brawl Talk. Ee, ne yazıyor lan burada? <clears throat> Bir dakika.
Brawl Stars Brawl Talk Years yeniden işleme, kalkan kavgacıları ve kalkan kavgacıları ne demek ya? <clears throat> bir, bir saniye bir saniye. Kalkan kavgacıları ne alaka, ben anlamadım şimdi. Neyse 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 neyse. Kalkan kavgacıları. Hmm. Böyle kalkanla ilgili bir savaşçı gelse acaba hangi enderlik olabilir ki? Hmm. Gaz geldi. Özel süper gücü ultisi şeydi değil mi? Yok abi yok. Daha ultisi kalkan olan bir şey gelmez herhalde de bu ne yani? Ben anlayamadım. Kalkan kavgacıları. Yeni harita falan mı acaba? Olabilir. Neyse, benim tam bir bilgim yok ama çevirisi böyleydi. Hadi hoşça kalın.